Selamun Aleyküm arkadaşlar. Evet, 1,5 saat sonra evimizdeyiz biz. Evimiz derken burada Isparta'dayız. Burada da bir evimiz var bizim. Kurban Bayramı'nı biz burada geçirmek için, kurbanımızı burada kesmek için buraya geldik arkadaşlar. Zaten biz yazları çoğunluğu burada yaşıyoruz. Antalya sıcak olduğu için. İnşallah Kurban Bayramınız güzel geçiyordur. Huzurlu geçiyordur. İstediğiniz gibi geçiyordur. Eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla, çoluğunuzla güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Ben de buradayım. Artık bazı arkadaşların paylaşımlarına falan gelemiyorum. Çünkü telefon interneti kullanıyorum burada. O da kısıtlı oluyor. Ev interneti gibi olmuyor tabii. Onun için arkadaşlar kusura bakmayın. Antalya'ya ilk döndüğüm zaman sizlerin paylaşımlarınıza geleceğim. Ben yazları zaten buradan çok video paylaşacağım. Neden? Çünkü yazın ben 3 gün orada, 5 gün burada misali Antalya Isparta arası gidip geliyoruz biz. Bu karşıda gördüğünüz dağ Ayazmana Dağı arkadaşlar. Onun altı mesire alanı, piknik alanı. O çok güzel bir yer. O yoğunlukta gördüğünüz ağaçlarda kestane ağacı. Bayağı heybetli heybetli koca koca kestane ağaçları var burada. Bu mahalledeki insanlar onları topluyorlar mevsiminde. Ayazmana'nın bir suyu var arkadaşlar. Eskiden çok akıyordu, buz gibi suyu. İnsanlar oradan getiriyor evlerinde içme sularını, oradan kullanıyorlar. Hazır su pek almıyorlar burada oturanlar. Alanlar alıyor da çoğunluk oradan getiriyor. Eskiden çoktu çeşme, şimdi azaltmışlar. Herhalde suyunu başka bir yerlere almışlar. İnsanlar kuyruğa dura dura suyunu dolduruyorlar oradan. Bu karşıda gördüğünüz o çamlarda fıstık çamı. Burada fıstık çamı da oluyormuş yani. Ben bilmiyordum olabileceğini Ispartalı olarak ama olabiliyormuş. Bu okul orası arkadaşlar. Orada parktı. Çok güzel ıhlamurlar falan vardı. Şimdi okul yaptılar. Evet, bu da benim çiçeğim. Tabii Fatma Can'ın hayatında çiçek olmazsa olmaz. Şimdi bunu yani hayvan bakanlar, kedi köpeği olanlar yanında taşıyor ya. Ben de bunu bir ora bir buraya götüreceğim herhalde. Çünkü bunu çok seviyorum. Rengine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Bunu buradan aldım. Diğer çiçeklerim Antalya'da kaldı. İnşallah onlara bir şey olmaz sıcakta. Aklımda onlar da. Oğluma emanet ettim onları. İnşallah suyunu falan güzel verir de ölmezler. Zaten her yıl benim çiçeklerim bu şeyi yaşıyor arkadaşlar. Ben 3 gün orada 5 gün burada olduğum için çiçeklerimde kayıplar yaşıyorum. Emek harcıyorum ama kayıplar yaşıyorum. Ama tekrar yeniliyorum. Ne yapayım? O hayatım böyle olması gerektiği için böyle oluyor. Bu da çok güzel. Bunu çadır almaya gittiğimiz bir AVM'nin önünde satıyorlardı arkadaşlar.
Gördüm aldım. Yani dayanamadım aldım. Aslında almamam lazımdı. Çünkü burada da tam kalmıyorum ki 2-3 gün burada. Bayramda annemgilin oraya gideceğim. İkincisi, üçüncüsü günü veya. Ama yanımda götüreceğim herhalde bunu. Buradan ben size bir selam vermek için bu videoyu paylaştım arkadaşlar. Bir de bayramlarınızı kutlayayım diye. Paylaşımlarınıza lütfen gelemediğim için başka şey düşünmeyin. Burada internetim kısıtlı. Telefonumdan kullanıyorum. O yüzden Antalya'ya döndüğümde hepinize dönerim. Paylaştığınız videoları izlerim. Aklınıza başka türlü bir şey getirmeyin lütfen. Ben buradan size bayağı bir videolar çekeceğim. Köyüme gittiğimde de çekeceğim. Ama burada paylaşamam herhalde internetten dolayı. Sadece bu videoyu paylaşacağım. Burada olduğumu bilmeniz için. Tekrar bayramınız kutlu olsun hepinizin arkadaşlar. Umarım güzel, çoluğunuzla çocuğunuzla güzel anılar biriktireceğiniz bir kurban bayramı yaşarsınız. Maskenizi ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.